Böyle dursun bakalım.
Bu anları kayıt altına alalım.
İki taraftan da sesim geliyor mu şu an?
Kayıtta şu an.
Sesim geliyor mu iki taraftan da?
Evet.
İyi, tamam. <laughs> Bir dakika. Şurayı kaydedelim. Tam baş. Kendimi nasıl tanıtacağım bilmiyorum. Ne diyor başka? Gerildim. Yemin ediyorum gerildim.
Yapma.
Niye ya? De. Hello, Havakli, Taksim. Ra ra ra. Tamam, başlıyorum. Ee, ismim Mehmed Zahid. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde fotoğraf ve video...
Evet, sonu kaldı.
Lanet olsun. Ee,
Ne oluyor?
abla çok gerildim.
Ya çık, ben konuşacağım ya.
Kendimi geliştirerek güzel yere... Yemin ediyorum olmuyor. Ee.
Şey yapsak, ben konuşsam yeşil ekranda onun kafasına böyle konuşsam.
<laughs> Kafam yeşil, altın pembe.
Abi perdeyi komple
Ee, tamam. Merhaba arkadaşlar.
Sosyal çevre açısından da söylüyorum.
<laughs> Öyle yapacağım. Ee, merhaba arkadaş. Tamam. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ee,
Merhabalar ya.
selamun aleyküm birader. Ee, merhaba, merhabalar. Kendimi geliştiriyorum şu an. Ömer ya. Harbi mi? Oha. Oha, duymadım. Oha. Normal
Teorik eğitim.
teorik eğitim de bileceğini düşünüyorum.
Tam cümlenin sonunda oraya kaydı. Bitiremeden.
Hep kar karıştığı şeyler. Dilim sürçtüğü için karışıyor hep. Tamam ya.